Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Kara Panter'in buff'ını test ediyoruz arkadaşlar. Elimizde altı yıldız kopyalısı var. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir baktığımızda kopya özelliği rakibe alıkoymak Kara Panter'den her zayıflatıcıdan birini temizlemek için yüzde yüz şansa sahiptir. on saniyede bir yenilenir diyor bu bekleme olayı. Alıkoyma yaptığınızda zayıflatıcı temizliyorsunuz. Bu güzel. Bak bu çok güzel. Yani beceri sınıfına ait bir şey getirmişler. Rakip üzerinde yüklü her kanama zayıflatıcısı onun savunma odaklı yetenek isabetini azaltır. Yine bu kopya sayısına göre artıyor. Kritik darbe attığımızda altı saniye boyunca sekiz yüz hasar veren kanama ver, veriyormuş arkadaşlar. yüzde yüz şanslı veriyormuş. Kritik darbeler o güzel. Artık garanti kanamamız var. Tüm saldırılar bir nokta yirmi beş saniye boyunca yüz elli dört nokta üç kritik hasar puanı kazandıran zalimlik verilmiş. Oha, her vuruş garanti veriyor. Allah Allah, çok enteresan. Bu pasif zalim setleri birer birer azaltılırmış. on beşe. Oha. Oha, bu ne lan? <laughs> Vicdansa bak. Çok iyi. Aa, ip, ben iptal. Yüzde kaç lan? Yüzde iki yüze mi çıkıyor? Yo, tammış. Tamam, güzel. Hiç fena değil. Ben çok beğendim bugün diye. Vay arkadaş. Ondan sonracıma ne varmış ne varmış. Şöyle bir bakalım. Ee, demiş ki başka rakibi alıkoymak veya ağır veya özel saldırısından kurtuluyorken ona vurmak bir adet fazladan pasif zalimlik verilmiş. Panter o bir otomatik bloğa saldırırken arkadaşlar sersemletmeye karşı bağışıklıymış. Yani otomatik blokla verilen siperi, yani sersemi yemiyor. Yani normal sersem yemiyor değil. Mesela Medusa'nın otomatik bloğu aynı zamanda siper veriyor. Onları yemiyor arkadaşlar. Panter'in kudreti varmış. Panter'in kudreti neymiş? Combo, combo sonlandırıcı olmayan bir saldırıdan sonra geriye atılmak. Yani beşli combo yapmıyorsunuz. dört vur çekil yapıyorsunuz. Yaptığınızda bir adet sonu belirsiz, aktif olmayan Panter'in kudreti kazanırsınız ve bunu beşe kadar çıkartabiliyorsunuz. Aktif olmayan Panter'in kudreti yükleri Panter'in kudreti aktif haldeyken kazanılamazmış. Yani yükü kazanıyorsunuz ama kudreti aktif hale henüz getirmiyorsunuz. Aktif hale getirirseniz arkadaşlar bir daha yenisini kazanamıyormuşsunuz. Peki neymiş? üç veya daha fazla aktif olmayan varken ağır saldırı yapmak yük başına üç saniye boyunca Panter'in yükü kazandırır. Yani beş tane yaptığınızda arkadaşlar beş kere neymiş bu mesela? dört vur çekil yaptığınızda beş yük alıyorsunuz. Sonra bunu on beş saniye boyunca kullanabiliyorsunuz. Rakibi alıkoymak, ağır veya özel saldırıdan kurtulurken ona vurmak Panter'in kudretini beş saniye boyunca duraklatıyor. Yani süresini Uzatıyormuş. Etkinleştirmeden sonra her biri kritik puanını yüz arttıran aktif haldeki her kişisel pasif zalimliğe karşı bir adet pasif isabet kazanırmış. Tüm kişisel, tüm pasif kişisel zalimlik setlerini duraklatırsın aktif haldeyken. Kanama zayıflatıcı Kara Panter üzerindeki yüklü aktif haldeki kişisel zalimlik başına yüzde sekiz süre kazanır. Güzelmiş. Tüm saldırılar rakibin savunma odaklı yetenek isabetini yüzde elli azaltır. Yani bir anti-quake daha gelmiş oldu arkadaşlar. bir ve iki nolu özel saldırılar rakibi alıkoymak. Bu saldırının her darbesi kesin kritik darbedir ve bir adet fazladan kanama yapar. Yani normalde beş yapıyorduk. beşin üstüne çıkar mı bilmiyorum ama en azından ikişer ikişer verir. Çifter çifter. <laughs> Özel saldırıyı bir attığınızda üç adet aktif olmayan panterin kudreti yükü kazanırsın. Daha sonra tüm yükleri tüketirsin ve tüketilen yük başına beş saniye boyunca panterin kudreti moduna girersin. Yani L bir attığınız anda arkadaşlar üç yük daha alıyorsunuz ve sonra bunları başlıyor anında otomatikman tüketmeye. Ağır saldırı yapmanıza gerek kalmıyor. Özel saldırı iki attığınızda Kara Panter'in aktif haldeki her pasif kişisel zalimine karşılık saldırı puanınız artıyor. Yine bunu on beşe çıkarttığınızda arkadaşlar e, neredeyse bir yüzde yüz daha yine saldırı gücü alabiliyorsunuz. Özel saldırı üç attığınızda her biri uygulanmak için yüzde yüz şans sahibi ve on beş saniye boyunca doğrudan altı yüz elli hasar veren beş adet kanama uygularsınız ve Panter'in kudretinin süresini yenilersiniz. Sinerjide ne var? Fırtınayla baktığınızda arkadaşlar Panter'in kudreti sırasında bir adet saldırı, bir adet bir saniyelik pasif engellenemez. Yani bloğuna attığınız anda bir de bloğu kaldırabilirsiniz rakibin. Fırtınada ne varmış? Rakip üzerindeki yükler şok zayıflatıcısı maksimum tesiri back şok zayıflatıcısı yüzde yirmi özel saldırı hasarı kazanırsın. Yani yüzde yüze kadar çıkartabiliyorsun. Killmonger'la beraber rakibi alıkoymak on saniye boyunca bir adet pasif gerçek saldırı kazandırır. Hayırlı olsun. Killmonger'ın özelliğini Kara Panter'e de vermiş. Saldırısının tüm zırh, direnç, kaçış ve otomatik oluyorsanız. Killmonger üç nolu özel saldırı kapsamındaki kanama zayıflatıcı dövüş başına fazladan oha! Killmonger'da şey yapıyorduk ya. Hani e, elli tane kanama olunca L üç atınca bir anda veriyordu ya. Killmonger bunu iki kere yapabilecek hale geliyor. Güzel. Kara Panter dövüşü üç adet aktif olmayan Panter kudreti yüküyle başlarmış. Falan filan internet. Arkadaşlar sinerjisiz bir şekilde deneyelim bunu. Sadece bu arkadaşımız varken deneyelim. Bir de aslında hiçbir sinerjisi yok ama arkadaşlar Nick Fury Quake yapacağım ki rahat rahat alıkoyma yapabileyim. Alıkoyma yaptığımda çünkü kış askerine giriyorum. Kış askeri biraz sıkıntılı. Ama bu olay tamamen sinerjisiz gibi düşünün ve bende kanama zehir kapalı arkadaşlar. Kanama zehir şu anda kapalı. Yani birçok oyuncudaki salt haliyle görüyorum. Salt ya da saf o da hareket olabilir. Dur bakalım.
Aa, vuruş mekaniği de değişmiş. Oha. bir, iki, üç, dört geri çek. bir, iki, üç, dört geri çek. Dikkat edin, üzerime yükleri topluyorum. Bu arada zalimlik de bayağı alıyorum ha. Geri çek. Oha. <laughs> Kanamalara bak. dörde çıkardım arkadaşlar. Şimdi L bir atıyorum ve aktifleştiriyorum. Uuu, uuu, üzerime bak. İsabete, zalimliğe bak. Bak bak. Küçük koruz. Kanama zehir kapalı çok iyi vuruyor arkadaşlar. Kanama zehir kapalı. Alıkoyma yaptım. Oha, dokuz on tane kanama verdim lan. Ver L ikiyi. Ver L ikiyi. Oha. Oha. Kara Panter'i ne hale getirmişler. <laughs> Dünyaları vurdu. Bak özel saldırıdan kaçtım, bir daha vurdu. Yalnız isabet ve zalimlikler ne kadar uzun süre üzerimde kalıyor. Ağır saldırı yapayım. Çok güzeldi. Çok güzeldi. O neydi ya? Tabii ve ben de kanama zehri kapalı. Bunu mutlaka kanama zehir açık halinde yapacağım arkadaşlar. Bir daha L bir atıyorum. <laughs> Bir daha açtım isabetleri falanı filanı. Hiçbir şey yapmasanız on beş saniye zaten sürüyor. Alıkoyma yaptığınızda artı beş daha sürüyor. <laughs> Çok güzel yapmışlar. Çok beğendim çocuklar arkadaşlar. Çok beğendim. Çok beğendim. Çok çok. Dediğim gibi bir de bunu kanama zehir açıkken görmek isterim. Bak L ikiye bak. Kritik vurduğunda hayvan gibi bu. Abi çok iyi vuruyor ya. Yani bir tane L bir atıyorsunuz arkadaşlar. Üzerinde şey varken. Şu zalimlik mevzuları maxken arkadaşlar bir tane L bir atıyorsunuz. Her şeyi açıyor. Ve çok uzun süre dediğim gibi. En az on beş saniye siz bir de alıkoyma yaparsanız şöyle bu her alıkoyma başına artı beş, yirmi yirmi beş saniye gibi dehşetli rakam yapıyor. Yani L bir arkası L ikiye atabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve zalimliklerin böyle yavaş yavaş gitmesi gerçekten çok güzel bir şey. Ve sıfır sinerji artı kanama zehir kapalı yapıyorum bunu. Bir de L üçünü görmek istiyorum. Bir de L üçünü görmek istiyorum. Animasyonları değiştirmişler. L üçünü değiştirmemişler. L üç aynı.
Şu üzerimizdeki pasif yükler için arkadaşlar dört vur çekil yapıyorsunuz. Ki zaten biz çoğunlukla bu şekilde oynuyoruz. Hatta al sana bir de L bir ile bit yani. Dedim L bir arkası L iki atıyorsunuz abi. Hem efsane kanama hasarı hem de abartı yüksek hasarlar alabiliyorsunuz ve zayıflatıcı da temizliyor. Bak, bir alıkoyma yapıyorsun. Coşturuyor. Aa, altılı combo da var bu arada. Onu da söylemeyi unuttuk galiba. Sanıyorum altılı combo. Dur bir daha bakalım. Altılı combo mu? Altılı komboya çıkarmışlar aynı zamanda arkadaşlar. Vatanı millete hayırlı olsun. Çok güzel olmuş. Çok sevdim. Top karakter diyemem. Şu an, şu an için diyemem. Ama yarı tapa direkt çıkmış abi. Direkt yarı tapa çıkmış. O kadar güzel olmuş ki direkt yarı tapı gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yine daha sonra incelemeye devam ederiz. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Buyurun videonun altına yazın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.